Belirlenecek ve ilan edilecektir. Bunları buradan duyurmak istedim. 30 Temmuz itibariyle delege seçimleri sonlanacaktır. 5 Ağustos 10 Eylül tarihleri arasında da ilçe kongremizi gerçekleştireceğiz ve biz bu kongreden neyin çıkmasını istediğimi altını çizmek istiyorum. Birleşelim, bütünleşelim, Beykoz'u birlikte örelim. Başka şansımız yok. Ve buradan tekrar İstanbul'u birlikte örmek için hep birlikte yola çıkacağız. İstanbul bizimdir, kimseye yedirmeyiz. İstanbul'u Sosyal Demokratlar, Cumhuriyet Halk Partililer yönetecek. Hepinize saygılar sunuyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yaşasın Halk Partisi.
Evet. Evet.